Size bir soru sorabilir miyim? Canınızı sıkmadan, sadece sormak istedim. Ne de olsa keyfinin kralı olmak, koca hayvanların ayrıcalığıdır. 50 katlı bir binadan düşen adamın hikayesini biliyor musunuz? Adam her katta kendini rahatlatmak için şunu tekrar edermiş. Buraya kadar her şey yolunda. Buraya kadar her şey yolunda. Buraya kadar her şey yolunda. Dürüst olmak gerekirse tam manasıyla düşeceğiniz bir kitaptan bahsedeceğim sizlere. Ben mi? Merak etmeyin. Ben çoktan düştüm bile. Belki kitaba, belki kitapla beraber aşağılara. Bilemiyorum. Kim bilir belki de zaten bu vakte kadar hep aşağıdaydım da size kendimi yukarıda göstermeye çalışıyordum. Hayatını kaybetmiş olmak için öncelikle bir hayata sahip olmak gerekir, öyle değil mi? Düşmüş olmak için de galiba önce yukarıda bulunmak gerekli. Her neyse, biz asıl konumuza dönelim. Bu arada şunu söylemek isterim ki şu an söylediklerimi dinleyen bir insan olarak sen de aşağı düşüyorsun farkında olmadan. Mükemmelliklerimizle, yeteneklerimizle, bedenlerimizle, zekalarımızla ve kendimizden son derece memnun oluşlarımızla birlikte gün geçtikçe aşağı düşüyoruz. Bugüne kadar bunlar bizi hep yukarıda tutan şeylerdi. Şimdi ise onları da beraberimizde yok oluşumuza sürüklüyoruz. Sen beni dinleyerek düşüşünü sürdürmeye devam et. Güneşin yerinde, her şeyin de yolunda olduğu düşünceleriyle kendini avut. İnsanlık günden güne yok oluyor ve bu yok oluşun farkında olmayarak her geçen gün kendisine buraya kadar her şey yolunda demeye devam ediyor. Çocukluğumda hep dünyadaki sular neden aşağı düşmüyor diye sorardım. Şimdi ise acılar düşer mi diye soruyorum. Dünya bir gün uzaydan aşağı düşseydi, dünyadaki masum insanların ölümleri sırasında attığı çığlıklarını başka gezegenlerin kütle çekim alanlarına duyurabilir miydik? Bu artık anlamış olduğunuz üzere bir düşüşün hikayesi. Hepimizin her şeyde aşağı yukarı olmayı başardığı bir hayatta insanlarla ilişkilerimiz bir asansörün çalışma mekanizmasına benziyor. Asansörün yere çarpmasını engelleyen güven dediğimiz halatlar olmasaydı insanlarla kurduğumuz ilişkilerin de bir anlamı kalmazdı. Peki biz kendimize güveniyor muyuz? Bizim için seçimler yapan insanların seçimlerine güveniyor muyuz? Bir gün dünyanın boş bir ceviz gibi zifiri karanlığa uçsuz bucaksız düşmeyeceğine güveniyor muyuz? Yaşamayı unutmamak için birilerinin bize yaşadığımızı hatırlatması gerekiyor. Sen yaşıyorsun, kendine gel deyip bir silkelemesi ve düşüşümüz sırasında bize eşlik etmesi gerekiyor. Yunan mitolojisindeki Ikarus da kanatlarını taktıktan sonra yükselip güneşin kanatlarını yakmasını engelleyememiş ve düşmüştü. Bu dünyada bugüne kadar kim düşmemiştir ki? Mezarlıkların hepsi bir düşüş hikayesi değil midir aslında? Hayatını yer üstünde türlü avutmalarla geçirenlerin, yer altında ağızlarının ve gözlerinin kapatılıp bir gün yükselecekleri umuduyla bekledikleri yerin adıdır düşüş. Düşüş, bekleyişlerin başkaldırısıdır. Öyleyse düşmeye devam edelim.
Nereye kadar düşebiliriz? Başarılarımızın aslında başarısızlık olduğunu fark ettiğimiz ana kadar mı? Meslek seçimlerimizin aslında yanlış olduğunu anladığımız o kırılma noktasına kadar mı? Bunu mu istiyorsun? Yoksa bilinçli mutsuzlukların senin düşüşünü yavaşlatmasını mı? Artık düşüşünüzü yavaşlatabilmeme imkan yok. Düşüşün sonuna geldiniz ve burası artık sizin çarpış noktanız. Ölüm anınızda da böyle olacak. Nasıl geldiğini anlamayacaksınız bile. Ölüm insan hayatındaki en etkili çarpış noktasıdır. Hele ki yaşanmışlıklarımızın çarpım tablomuzdaki sayılar olduğunu düşününce bu ölüm daha bir değer kazanır. Çünkü Camus'un de dediği gibi insanlar gösterdiğiniz nedenlere, içtenliğinize ve acılarınızın ağırlığına ancak siz öldüğünüzde inanırlar. O zaman biz öldüğümüzde insanların bize inanmalarını bekleyene kadar düşmeye devam edelim. Suskunluğunuz sağır edici doğrusu. Şimdi esas hikayeye geçelim. Güzel. Hala benimle misiniz demek? Yoksa sizleri etkiliyor muyum? Mexico City adını taşıyan Amsterdam barında başlıyor her şey. Karakterimiz Parisli saygın ve başarılı bir avukat. Soylu davaların savunucusu ve çapkın bir erkek olan Jean Clemens. Eserde karakteri çirkin ve köhne bir barda geçmişini anımsarken buluyoruz. Karakterin kitabın ta başında başlayıp sonunda biten monoloğu eserin temelini oluşturuyor. Clemens eser boyunca bizimle sohbet ediyor. Anlattığı her şey bizzat bizim için. Elini taşın altına koymadan yaşayanların pek çoğumuzun hikayesini anlatıyor bize. Belki de bu yüzden onun düşüşü hepimize ulaşıyor. Başlarda çok güçlü, başarılı ve tuttuğunu koparan bir portre çizerken ilerleyen sayfalarda yok oluşuna şahitlik ediyoruz. Hatta güç ve başarı zannettiklerinin aslında bir yanılgı olduğunu fark etmesine de. Yüzleşme esnasında geçmişteki kesin yargılar belirsizliklere, başarılı olarak addedilenler başarısızlıklara dönüşüyor. Sonlara doğru ise iç hesaplaşmalarına, geçmişini ve yaptıklarını sorgulamalarına tanıklık ediyoruz. Ve anlıyoruz ki Clemens bütünüyle umutsuzdur. Sis içinde yaşayan bir bireydir. Sizin anlayacağınız o artık düşmüş biridir. Neden barda başlıyor peki tüm bu içsel sorgulamalar? Toplumsal kimliklerin askıya alındığı, sosyal statü ve normların belirli bir süre için rafa kaldırıldığı bazı zaman ve mekanlar vardır. Böylesi bir mekanın özellikle tercih edilmiş olması kuvvetle muhtemel gibi görünüyor, öyle değil mi? Barda konuşulanlar belki de alınan alkolün tesiriyle söylendikten sonra unutulacak ve kimseye herhangi bir sorumluluk yüklemeyecekti. Dolayısıyla bu içsel yargılamaya hür ve bağımsız bir hüviyet kazandırılmak istenmiş olabilir. Peki kiminle sohbet ediyor Clemens? Oradaki sessiz dinleyici kim? Elbette bizden başkası, toplumdan başkası değil.
Bir insan düşünün şimdi. Olgun yaşta, sağlığı mükemmel, çok yetenekli, hem beden hem zeka çalışmalarında becerikli, ne yoksul, ne zengin, iyi uyuyan, kendisinden son derece memnun ama bunu ancak sevimli bir insancıllıkla gösteren biri. İşte bu bahsedilen kişi bazı sabahlar kendisinin kral çocuğu ya da Musa'nın yanar çalısı gibi hisseden, bir bedeni olmak için yaratıldığını ya da kendini bir şey için biçilmiş kaftan olarak hisseden Clemens. Size hizmetlerimi sunabilir miyim bayım canınızı sıkmadan diye başlıyor söze Clemens. Bu bir sorudan öte bir rica, bir itirafta bulunma şansı aslında. Sonra başlıyor iyilik dolu, cana yakın, yardımsever yaşamını anlatmaya. Kitapta avukat olarak seçilmiş Clemens kişimiz, deyimi yerindeyse yükseklerde yaşayan, her hareketi kendince erdem, ölçülülük ve iyilik barındıran birisi. Kendi deyimiyle karşıdan karşıya geçmesine yardım ettiği kör birine şapkasını çıkarıp selam verecek kadar da erdem dolu. Clemens'ın kendi samimiyetine ve iyi niyetine inanabilirsiniz ancak ölçülmüş, biçilmiş muntazam davranışlarının kaynağı konusunda biraz düşünmek gerekiyor. Yardım ettiği, köre verdiği selamın o kişiye değil, çevreye yani topluma yansıdığının o da farkında. Burada iyilikten ve cömertlikten çok daha öte ve belki de tehlikeli bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Kişinin kendisine ihtiyaç duyulmasından doğan haz alma eğilimi ve toplumsal kabul dürtüsü. Yüksekleri arzuluyor Clemens. Yüce olanı amaçlıyor. Kendisini yüksek konumlardan başka yerde hiçbir zaman rahat hissetmiyor. Yaşamın ayrıntılarına kadar üstte olma gereksinimi hissediyor. Otobüsü metroya, üstü açık faytonları taksilere, taraçaları ara katlara yeğliyor. Öyle ki kader tornacılık ya da kiremitçilik gibi bir el sanatı seçmek zorunda bıraksaydı beni, damları seçerdim ve baş dönmesiyle dostluk kurardım diyerek bu arzuyu görünür kılıyor. Ona göre gözün hala gördüğü, ışıkla yıkanan bir denizden 500 ya da 600 metre yükseklikteki doğal bir düzlük en rahat soluk alınan yer. Mahzenler ya da cezaevi hücreleri mi? Oralarda insan düşünemiyor. İnsan buralarda küfleniyor. Peki bu yükseklerde süren yaşamın düşüşüne ne sebep oluyor? Bir gün etrafınızda duyar gibi olduğunuz bir kahkaha belki. Belki de yanınızdan geçip gittiğiniz bir kızın siz birkaç adım attıktan sonra kendini köprüden aşağı bırakması. Ne olursa olsun insanın ikiyüzlülüğünün farkına varmak için ve sizi toplumun yargısına açık hale getirmek için ufak bir yara almak yetiyor. İnsanların yargısından kaçın diyor Clemens. Ancak en ufak bir yarada kan kokusunun tüm yırtıcıları etrafına çekeceğini de biliyor. Dostlarının eskisi gibi yine orada olduğunu görüyor fakat gizli bir gülümsemeyle kendisine baktıklarını o an fark ediyor. Kim bilir belki hep öyle bakıyorlardı da Clemens'in gözündeki perde o an kalkıyor.
Dahası ayağına çelme takılıyor gibi hissediyor ve ilk yarayı kendi kendine açıyor. İnsan kendisini yargılanır bulduğu zaman herkes tarafından yargılanabilir hale geliyor. Yargılanmamak için de yargılamaya koşuyor. Başladığı bu kendi sorgulama ve hareketlerini yargılama sebebiyle insanın ikiyüzlülüğünün farkına varıyor ve samimiyetsizliği, insanın varoluşundaki yapmacıklığı keşfediyor ve takdir edeceğiniz üzere düşüş başlıyor. Yaşam onun için gittikçe zorlaşıyor. Denilebilir ki yaşamayı unutuyor. Peki kitabın adı neden Düşüş dersiniz? Her insan hayatının başlangıç dönemlerinde ışıklarla kaplı, kutsal masumiyetine sarılmış bir dönem yaşar, öyle değil mi? Peki herkes böyle mi devam eder? Elbette hayır. Clemens fazlaca düşünen, sorgulayan, en çok da kendini yargılayan biri. Kendisinden yola çıkarak Tanrı'ya ve insanlığa dair yargılamaları da var üstelik. Bir avukat ve eski bir ağır ceza hakimi olması öyle rastgele değil. Sadece Clemens değil, her insan özünde bir avukattır aslında. Kendisini savunan ya da kendini yargıya kendi elleriyle teslim eden. Düşüş, insanın hayal ettiği, aslında bir yerde kendini yerleştirdiği tahtından düşüşü de temsil eder. Yaşam denen davanın düşüşünü de, insanlığın gözden düşüşünü de ve insanlık kuramının gerçek anlamının tarih sahnesinden silinişini de. Çevresi tarafından mükemmel sıfatlarla donatılmış olmasına rağmen kendi sözleriyle riyakarlığını "benim mesleğim çifte yüzlü, o kadar tıpkı yaratılış gibi" sözleriyle haykıran genç bir kadının köprüdeki intiharını eyleme dönüşmeden önce hissetmesine rağmen herhangi bir müdahalede bulunmayan, hatta olayın akıbetini merak dahi etmediği için ertesi günde ondan sonraki günlerde gazeteleri okumayan bir adam Clemens. Peki bu adam neden herhangi bir müdahalede bulunmuyor dersiniz? Çünkü bu sorumluluğu almış olsaydı o suyu atlaması gerekecekti. Sürdürdüğü yaşam içerisinde bencilliğe özgürlük kılıfı giydirmiş, her söylediği şeyde işitilen nakaratı ben, ben, ben olan bir adamın bunu yapabilmesi sizce mümkün mü? Korkarım hayır. Bu kadını yaşanan dramlara, savaşlara, kötülüklere benzetirsek günümüz insanı da aynı Clemens gibi davranmıyor mu? Görüyoruz, hissediyoruz ama hareket etmiyoruz. Eyleme dönüşen hiçbir fikir yok. Derinliği bilinemeyen bir kuyuya düşer gibi düşüyor insanlık. Alın size bir düşüş daha. İnsanın iki yüzü vardır. Kendini sevmeden sevmemez. Kim bilir belki de kendisine karşı sevgisi olmayan bir Clemens'tan bahsediyoruzdur. Kahramanımızın kendisine karşı duyduğu aşk da neden sanrılarının bir parçası olmasın ki? Riyakarlığını bile itiraf eden bir adamın içsel muhakemesinde kendisine karşı sonsuz bir sevgi beslediğini belirtmek sizce de fazla iddialı olmaz mıydı?
Toplumun erdem olarak kabul ettiği tüm davranışları sergileyen bir insanın bu erdeme layık olmadığının bilincine varması, aslında kendi değersizliğinin farkına varması noktasında belirleyici değil midir? Belki de kendisine komedya oyuncusu demesi bundandır. Bir körü üzerine çıkmasına yardım ettiği bir kaldırımda bırakırken selamlamak kaç kişinin aklına gelir ki? Bu şapka çıkarış şüphesiz ki ona yönelik değildi. Çünkü o bunu göremeyecekti. Öyleyse kime yönelik? Tabii ki halka. Rolden sonra selamlar. Fena değil, öyle değil mi? Şimdi soru şu. Kendi ruhunun pisliğini bu kadar yakından gören bir adam, başkalarının temiz olacağına inanabilir mi? Tüm yargılamaları iliklerimize kadar hissettiğimiz ruhun o en dip köşelerinde ikamet ederken kendimizi iyi hissetmek için bazı alışkanlıklar edinir, kendimize farklı meşguliyetler buluruz. Bedeni kemiren yorgunluk hissi ruhumuzdaki pek çok noktayı törpüler. Her aşırılık diriliği dolayısıyla da acıyı azaltır. Bir çeşit sis içinde yaşarız. İşte Clemence da böylesi bir sis içindeydi. Öyle bir sis ki içindeki gülüş sonunda duyamayacağı kadar hafifliyordu. Veremli ciğerlerin sahiplerini yavaş yavaş havasız bırakması gibi iyileşerek sakin sakin ölüyordu. Tıpkı iyileştiğini, modernleşerek uygarlaştığını sanarak içten içe ölen insanlık gibi. Şanlı yaşam bitmişti. Boyun eğmek ve suçluluğu kabul etmek zamanıydı şimdi. Boğuntu hücresinde yaşamak gerekiyordu. Sahi, Orta Çağ'da boğuntu hücresi adı verilen o zindan hücresini bilmezsiniz. Genellikle insan ömür boyu unutulur orada. Bu hücre şaşılacak boyutlarıyla hemen ayrılıverir ötekilerinden. Bir insanın ayakta duramayacağı kadar alçak, yatamayacağı kadar da dardır. Köşegen biçiminde yaşamak gerekir orada. Uyku bir düşüş, uyanıklık bir çömelmedir. Doruklara ve yüksekliklere alışkın bir adamı bu hücrede düşünebiliyor musunuz? Ne dediniz? Orta Çağ'da zindan hücreleri olarak kullanılan tükürük ve boğuntu hücreleri toplum denen zindana ve toplumdaki güç erklerinin hayatlarımıza olan etkilerine sizce de fazla benzemiyor mu? Toplum keyfince ve özgürce yaşamayı seçenleri bu hücrelere hapsediyor. Harekete imkan vermeyen hücrelerinde ne uyutarak gerçek bir düşüş yaşamasına izin veriyor ne de tamamen dik tutarak baş kaldırmasına. Çömelerek yaşanabilen hayatlar yaşıyor işkence misali. Hepsi bu. Tükürük saçan gardiyanın yüzüne tükürdüğü tutuklunun yüzündeki tükürüğü silmesine izin vermediği ama isterse gözlerini kapatabileceği bir hayat düşüşünün şimdi. Gözlerini kapatıp sessizce durumu kabullenen esir, insan ne de güzel betimleniyor, öyle değil mi? Gelecekteki tarihçilerin bizim için ne diyeceklerini düşünüyorum bazen. Günümüz insanı hakkında bir tümce söylemek yetecektir onlara. Kötülük ediyor ve gazete okuyordu. Sonunda herkes bir yere gelir ama dize gelmiş ve başı eğik olarak diyen Camus'un sözlerine katılmıyor musunuz?
İnsan yaralandığında akıttığı birkaç damla kan sebebiyle içinde yaşadığı toplum tarafından paramparça edilmekten korkuyor çoğu zaman. Bunu ya görerek öğreniyor ya da okuyarak. O noktadan itibaren zırhlar kuşanıyor, duvarlar inşa ediyor etrafına. Muhafızlarla örülü bir çevre ediniyor kendine. Peki sonuç ne oluyor dersiniz? Yalnız ama en azından güvende hisseden, tanınan ama ne yazık ki bilinemeyen, saygı duyulan ama sevilemeyen bir insan. İşte Clemens'e bu nedenle kızılmamalı. Çünkü o ışığını yitirmiş bir insan. Evet, ışığı, sabahları, o kutsal masumluğunu yitirdi Clemens. Farkındalığı ise sadece düşüşünü hızlandırdı. Sizlere gelince, ışığınızı yitirmeyin. Zira bu kaybı hiçbir kazanç telafi edemeyecektir. Yükselişiniz daim olsun.